Rusya-Ukrayna savaşı tüm dünyada etkilerini tabii ki sürdürdüğü gibi Türkiye'de de ve özellikle İzmir'de de sürdürüyor. Çünkü neden? Duyarlı vatandaşlar tepkilerini her şekilde gösteriyor. İşte bunlardan birisi savaşa hayır. Seni tanıyabilir miyim?
Evet.
İsmin ne?
Ayaz.
Ayaz. E, izliyorsun savaşa hayır. Rusya-Ukrayna savaşı tabii ki senin de hafızalarına yer etti değil mi?
Evet.
Orada en çok etkilendiğin ne oldu?
Bilmiyorum.
Yani insanların ölmesi. Çocuklardan, çocuklar, senin gibi çocuklar ölüyor orada.
Evet.
Ne istiyorsun peki?
Ölmesinler.
Bir mikrofona söyler misin? Bağıra bağıra ölmesin çocuklar diye.
Ölmesin çocuklar. Ölmesinler çocuklar.
Evet, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili
Ukrayna değil. Her tarafta Türkiye, her tarafta e, şey var. E, sana söyleyeyim, sefalet var. Ondan sonra kimse kimse geçinemiyor. Doğalgaz almış başını gidiyor, elektrik almış başını gidiyor. Ne olacak? Bu millet idare edemez. Türkiye zaten batmış, batacak. Batmış gitmiş.
yani böyle karamsar düşünüyorum.
Yani yani her, her tarafta zaten geçim ya. Doğalgaz bin beş yüz lira, bin beş yüz lira doğalgaz ödemişim. iki bin lira elektrik parası ödemişim. Emekli ne geçinirik? Hiçbir şey. Saman mı yiyirik bu şeyde? Yani Türkiye'de.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Evet, yakın bir tarihte Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Düşüncelerini alabilir miyim?
E, Biz tabii ki de savaşa karşıyız. Ee, Ukrayna'nın da asla Rusya ile baş edebileceğini düşünmüyorum. O yüzden bütün ülkelerin de Ukrayna'ya destek vermesini istiyorum. Çünkü neticede ölenlerin hepsi insan. E, din, ırk ayrımı yapmadan herkesin sesini duyurmasını bekliyoruz.
Peki bu e, dünyanın e, tepkisi sizce etkili olacak mı?
Dünya çok fazla tepki göstermiyor bence bu konuda. Daha fazla tepki gösterirlerse eğer bence etkili olur diye düşünüyorum. Çünkü Rusya'yı asla Ukrayna durduramaz tek başına. Desteğe ihtiyacı var diye düşünüyorum. O yüzden insanlık adına herkesin e, bir bir şeyler yapması gerekiyor. Yani herkes evinde rahat rahat uyuyor ama insanlar orada ölüyor gerçekten.
Teşekkür ederim duyarlı. Evet, bir genç olarak e, şimdi şu e, savaş hayır diye bir gösteriyi izledin. Dikkatimi çekti. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Yani düşüncelerim şöyle, e, Ukrayna yani ekonomik olarak da yani askeri olarak da Rusya'dan daha zayıf. Yani bu bilinen bir şey.
E, kalkıp Ukrayna savaş açması, saldırması. Yani bir sürü ülke var. E, yani Erdoğan açıklama da yaptı işte laf yapıyor herkes diye. Bu durumda herkes laf yapıyor. Kimsenin bir desteği yok. Yok askeri destek olarak biz destekliyoruz gibisinden laf yapıyorlar. Ama burada Ukrayna'ya yardım edilmesi gerek gerçekten. Çünkü siviller de arada gidiyor. Hani sadece askeri olarak da değil, yani sivillerin zarar görmesi yani herkes açısından bence olumsuz bir şey. Yardım etmeleri lazım. Yani karşı çıkmaları lazım. Yani sadece sosyal medyada paylaşımlar yaparak, gösteriş, yürüyüş yaparak olmaz. Gerçekten bu yani bir şey yapmaları lazım. Yani bir birlik olmaları lazım. Artık NATO mu neresi mi biz bilmiyoruz. Ama yani bir şekilde yardım etmeleri lazım. İş işten geçmeden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Önümüzden geç. Tanıyabilir miyim seni?
Adım Yusuf. E, lise son sınıf öğrencisiyim. E, hafta sonları burada çalışıyorum, Poligon'da. E, Örnekköy'de oturuyorum. Aslen Sarıkamışlıyım böyle.
Peki Ukrayna ve Rusya savaşı tabii ki senin de e, izlediğin, takip ettiğin bir durum. E, düşüncelerini alabilir miyim?
Ya, düşüncelerim şu şekilde. E, ilk başta bu olay olduğunda şey düşündüm. <clears throat> Ya Rusya'nın daha çok Ukrayna'da önemli bir bir şey vardır, madeni vardır. O şekilde düşündüm. E, şimdi şöyle düşünüyorum. Mesela geçen Biden'ın ben canlı yayında röportajlarını izledim. E, çoğu gelen soruyu gülerek cevaplıyor adam. E, gülerek cevaplıyor ve e, şey böyle kale almıyor pek. Yarım yamalak cevaplıyor. Ben de dedim hani bu adam niye bu şekilde cevap veriyor? Öğrendim ki daha savaş başlamadan sadece silahlardan yirmi milyar kar etmiş. Yani Ukrayna'ya adamlar bir şekilde gazı veriyor. Şöyle arkanızdayız, böyle arkanızdayız. NATO şöyle yapacak, böyle yapacak. Sonra adamları yalnız bırakıyor. Yani bunun şey olduğunu düşünmüyorum. Yani anlaşmalı bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani Putin'in de biraz sert bir adam olduğunu düşünüyorum. Zaten açıklamalar da yapıyor. Hani biz işte ya şey düşünüyor. İlk geldiğinden beri Putin Sovyetleri öven, tarihini öven bir adam. Ya bugün Ukrayna'ya laf eden yarın bir gün Kazakistan'a gözü dikecek, Kırgızistan'a gözü dikecek. Çünkü orada bazı değerli madenler oluyor. Ya oranın toprakları önemli oluyor. Genel olarak düşüncem bu şekilde.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Güzel.